bin dokuz yüz altmış dört yılı, New York. Gece saat üç. Kitty Genovese adında genç bir kadın evine dönüyordu. Aniden bir adam saldırdı ve bıçakladı. Kitty çığlık attı. "Yardım edin, ölüyorum!" Işıklar yandı, perdeler aralandı. Tam otuz sekiz kişi. Evet, otuz sekiz. Komşusu pencereden bu vahşeti izledi. Saldırgan korkup kaçtı. Ama kimse aşağı inmedi. Kimse polisi aramadı. Saldırgan kimsenin gelmediğini görünce geri döndü ve işini bitirdi. Peki otuz sekiz normal insan nasıl olur da bir cinayeti film izler gibi izler? Onlar kötü insanlar mıydı? Hayır. Onlar sadece seyirci etkisinin kurbanıydı. Bugün kalabalıkların içindeki bu ölümcül sessizliği, yani zihin labirentinin en karanlık sokağını inceliyoruz. Psikologlar bu olayı araştırdığında şok edici bir gerçeğe ulaştı. Bir ortamda ne kadar çok insan varsa yardım etme ihtimali o kadar düşer. Buna sorumluluk dağılımı denir. Herkes başkası kesin aramıştır, başkası yardım eder diye düşünür. Sonuç, kimse parmağını kıpırdatmaz. Yapılan bir deneyde odaya duman verildi. Tek başına olan denekler hemen kaçtı. Ama yanlarında tepkisiz duran aktörler varken denekler dumanı görmezden geldi ve yanarak ölmeyi göze aldı. Çünkü sürü tehlike yokmuş gibi davranıyordu. Peki, siz bir gün kalabalıkta yere düşerseniz veya saldırıya uğrarsanız ne yapmalısınız? Asla sadece yardım edin diye bağırmayın. Bu sorumluluğu havaya dağıtır. Bunun yerine bir kişiyi gözünüze kestirin ve onu işaret edin. Sen, mavi ceketli, bana yardım et, polisi ara. Sorumluluğu tek bir kişiye yüklediğinizde seyirci etkisi kırılır ve o kişi kahraman moduna geçer. Unutmayın, kalabalıklar aptaldır. Hayatta kalmak istiyorsanız bireye hitap edin. Zihin labirentinde kalın, farkında olun.